İtalya ile Almanya'nın kurduğu siyasi birliğin ardından bin sekiz yüz seksen iki yılında İtalya, Almanya ve Avusturya Macaristan bir araya gelerek ittifak devletlerini oluşturdular. Buna karşılık olarak da bin dokuz yüz yedi yılında Rusya, İngiltere ve Fransa bir araya gelerek İtilaf devletlerini oluşturdular. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nde iç karışıklıklar sürmekteydi. Meşrutiyet yanlıları Makedonya bölgesinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni kurarak faaliyetlerini sürdürmekteydiler. Bu arada ulusçuluk akımları nedeniyle başlayan bağımsızlık mücadeleleri de Osmanlı'yı tehdit etmeye devam etmekteydi. Şimdi bu konuda yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nin Karadeniz, Balkanlar ve Avrupa politikası, Kuzey Afrika ve Akdeniz politikasıyla bu dönemde yapılan ıslahatlar ve meydana gelen isyanları öğreneceğiz.